Şimdi chat <clears throat>
<laughs> Zor değil mi? <laughs> Doğru. Yani gerçekleri doğrular ortada bugün.
Eee, evet. Öyle işte chat. Anladınız siz. <clears throat>
<laughs> Bayağı açıklayıcı oldu diyorsun. Niye böyle?
Ne diyecektik lan, unuttum. <laughs> Diyeceğimiz şeyi unuttum.
Evet. Neden bu takım?
Neden Blaze?
Ben şöyle başlayayım.
Evet.
Neden Blaze? Ben futbolistten ayrılırken Sinan abi bana bir şey demişti. Yani çalışmak çok farklı. Sponsorla çalışmak çok farklı bir seviye demişti. Kulüpte olduğun zaman çalışma konusunda baskın artıyor. İster istemez. Sonuçta başında sahip çıkan birileri oluyor. Yani yanında. İstediğin zaman toplanabileceğin birileri oluyor. Ama sponsor o şekilde olmuyor ne yazık ki. Sponsorun desteği bir yere kadar bazı konularda. Yani bu maaş veya Gaming House gibi düşünmeyin bu olayı. Çok farklı şeyler var. <clears throat> Sponsor ve kulüp arasında olan şeylerde. Neden? Şimdi soruyorsunuz Coffin yerine Daphne. Bu ortak karar. Rayz ve Kör de geldi. Neden geldiler? Hepsini açıklayayım size. Önemli olan gerçekten isim değil ya da tanınmışlık değil. Önemli olan o isimlerin ne kadar çalıştığı ve ne kadar azim verdiği. Biliyorsunuz ki Rayz çok formda. Kör çok çalışıyor. İlk geldi Swat 69'a ilk geldiği performansından şu son bir haftaki performansı arasında çok çok büyük bir fark var. O da çok çalıştığı için. Azim, hırslı. Ben çalışmıyordum. Yani takımcı olmuyordu. Çünkü takımda herkes, yani kimse birbirine bir adım atmıyordu. Ama Daphne o şekilde bir oyuncu değil. Ki kesinlikle ne Sezgin'i ne Coffin'i kötülemek istemiyorum burada. Haddime değil. Daphne'nin bizi toparlayacağına inanıyorum çalışma konusunda. Bu nedenle çektik. Zaten eğim olarak herkes bir yere kadar. Hani bir tık üstü daha olmuyor eğimi. Az çok biliyorsunuz yani. Şu an Araplar bile takım oyununu öğrenmeye başladı. Video çekemiyor. Öyle düşün. Ama bizi tetikleyecek bir oyuncuya ihtiyacımız vardı çalışma konusunda. Bunu da gerçekten yani Daphne, Utku'nun yapabileceğine inanıyoruz.
Başarılı olabileceğimize de inanıyoruz. Çok çalışarak. Zaten çalışmadan bir yere varıldığını görmedim ben. En kötü Sedat, Dafne, T5'teki kadrosu bizden daha fazla çalıştığı için zaten şeye girdiler. Avrupa finaline gittiler. Biz eğim olarak çok üstün bir takımdık çoğu takımdan ama çalışamadık. Çünkü kimse bir adım attırmadı birbirine. Bu şekilde devam etme kararı aldık. Ki zaten Swat 69'da da görüşüldü. Yani kadro şu an bu. Yani herkesin saygı duymasını istiyorum oyunculara. Ki özellikle bana ve Koski'ye. Yani hayırlı olsun kardeşlerim. Eyvallah Sezgin, hoş geldin. Teşekkürler. Umarım siz de güzel bir ekip kurup çok iyi yerlere gelirsiniz. Ben Koski ile çalışıp gerçekten bir şeyler başaracağımıza inanıyorum. Çok istikrarlı bir koç. Ki Orhun'la da baya yakın. Yani Orhun'la çalışan bir insan hiçbir zaman ben kötü bir sonuç verebileceğine inanmıyorum. Yani çalışma derken yani çok yakın oldukları için bazı yerlerde bazen çalışıyorlar birlikte. Bu yanlış algılanmasın. Yani bu kadro güzel şeyler başaracak. Daphne'nin bizi hırslandırma konusunda. Yani takıma hava katabileceğine inanıyorum ben. O potansiyele sahip bir oyuncu. Yeteneğinden bahsetmiyorum şu an. Hani şu an yetenek gerçekten bir yere kadar ama oyuncunun içindeki heves ve azim her zaman her şeyi aşabiliyor. Ha, Coffin 69'da devam ediyor. Öyle biliyorum. Sezgin de zaten oyuncu arıyor. Büyük ihtimal. Koç arıyor. Umarım istedikleri yere geldi onlar da çalışarak. Ve zaten bugün Berke'nin mesajı da bana şuydu. Çalışmadan olmaz. Yani ne kadar iyi olursan ol. Bu şekilde. Yani futbolist eskiden bilinen bir takım değildi. Ama çok çalıştıkları için şu an Türkiye'nin ve Avrupa'nın en iyi takımları arasında. Blaze'in adını da takımca bir yerlere getirebileceğimize inanıyorum ben. Bu yüzden bu ekiple devam etmek istediğim için hepsiyle görüştüm tek tek. Bu tamamen sadece benim kararım değil. Bunların da kararıydı. Yani kimse birbirine kızmasın. Ne Asım'a, ne Yılan'a, ne Köre, ne Reyzi'ye, gerekirse Daphne'ye, Koski'ye ve bana. Yani biz burada en iyi olmaya çalışıyoruz. O yüzden bu kadro en iyiler arasına girebileceğine inanıyorum ben. Bu yüzden bu kadroya devam edeceğiz. Benden bu kadar. Hani fazla bir şey söylemeye gerek yok. Sorularınızı da cevaplayacağım tek tek.
Coffin hakkında yapılan yorumlara da saygı duyuyorum. Sevebilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Tek bir pencereden değil, çok bir pencereden bakın. Zaten zamanla göreceksiniz bir şeylerin değiştiğini. Hem 69 adına hem bu kadro adına. Bu kadar. Kör devam etmek istiyorsan buyur kanka.
Yani benim söylemek istediğim <clears throat> neden Blaze 69 yerine? Chat'teki soruların yarısı bundan ibaret. 69 yerine neden Blaze? Blaze gerçek bir e-spor kulübü. 69 bir e-spor kulübü değil, sadece sponsorlu bir takım. Buradaki profesyonellik, yani Blaze'deki profesyonellik ve SWAT 69'daki profesyonellik aynı değil. Zaten Koski de bu yüzden 69'dan ayrılmayı düşünüyordu. Neyse, Koski bana bunu söyledi. Ben 69'dan ayrılmak istiyorum dedi. Okey dedik. Kafamda şu vardı. Koski 69'dan ayrılırsa 69 ne olur? O gelmeden önce nasıldı? Geldikten sonra nasıl ilerledik? Onu düşündüm.
Aynen.
Hani Koski Blaze'e geçeceğim dedi. 69'dan ayrıldığında Koski'siz bir şey yapabileceğimizi zannetmiyordum. Hani zaten Koski ile bile az çalışıyorduk. Koski olmadan fazla çalışmazdık. Asla çalışmazdık yani. Neyse. Ayrıldıktan sonra ne olacağını düşündüm. 69'da kalsam çok bir şey olmaz. Bir ilerleme kat edemezdik. Ben de Koski ile beraber gitme kararı aldım. Profesyonel bir şeyin içinde olmak istedim. Bir koçla çalışmak istedim. O yüzden Blaze'e geçme kararı aldım.
Aleykümselam.
Akif de aynı şekilde. Kadir de aynı şekilde. Daha profesyonel, daha disiplinli, daha ciddi bir organizasyonun içinde bulunmak istedik ve Blaze'e geçtik. Bu kadar.
Ben şu ön yargınızı gerçekten Coffin hakkında gerçekten çok başarılı bir oyuncu. Eğimi hani ben hepimizden üstündür. Eyvallah. Aslında şöyle, yetenek olarak ayrılmak değildi bu. Swat 69'a son zamanlardaki, yani bunu Asım da dile getirdi. Hani onu da bir gün yayın açarsa dinlersiniz. O da aynı şeyi söyleyecektir. Takımda bir kimya bozukluğu vardı. Hani bu gerçekten nasıl diyeyim? Bir şeyleri biliyoruz. Her şeyin farkındayız. Ama bir şey tutmuyordu bizi. Hani birbirimize karşı bir ısınamamazlık vardı.
Nasıl söyleyeyim? Hani onu bulamazsınız. Yani bir hava yani Daphne işte bu yüzden bizi havaya katabileceğine inandığımız için ben zaten kabul ettim Daphne'yi. Daphne'nin de gerçekten böyle güzel bir takımda başarısız olabileceğine inanmıyorum. Şu ön yargınızı gerçekten kaldırın. Asım yoksa bu takımdan bir şey olmaz demeyin. Bir gün bunu dediğinizde, yani şu an bunu dediğinizde biz bir gün bir başarı yakaladığımızda kendinizi düşürmeyin. Sonradan helal olsun Blaze demeyin. Gerçekten bu çok kötü bir duygudur. Yani saçma bir duygudur. O yüzden şu an hemen bir ön yargıya, yani yargısız infaz yapmayın hiçbir zaman. Önce bir gidişata bakın. Ondan sonra kararı verirsiniz zaten.
Futbol ilk kurulduğunda da böyle oldu. Hani Galatasaray, Beşiktaş bilmem ne varken neden futbolist?
Ben futboliste ilk gittiğimde
Hani ismi bile duyulmamış bir takım sonuçta o ilk zamanlarında.
evet,
Aynısı yani.
bize zaten güvenlik geldiğinde ben futboliste gitmeden önce Beşiktaş mı dedi, futbolist mi dedi. Biz şimdi şu kafadaydık. İşte Beşiktaş o ismi var filan falan filan.
O isim isim aynen.
Ama başarıya aç bir kulüp değil. Çünkü artık adam yapacağını yapmış. Ama futbolist başarıya aç bir takımdı.
Beşiktaş doymuş yani.
Kafasına koyuyordu yani bir şeyler yapabileceğini. Küçük bir kulüptü. Şu an çok büyük bir kulüp.
Evet.
Ayrıyetten ben bir şey söylemek istiyorum.
Hı hı.
Evet.
PUBG Mobile için geçerli değil bu. Her oyun sektörü için geçerli ya da her takım için geçerli. Futbol, buz hokeyi, basketbol, voleybol aklınıza ne gelirse. Şu algı çok yanlış bir algı. Hiçbir takımı X kişisi veya Y kişisi taşıyamaz. Tek başına başarıya götüremez. Hiçbir takımı da X kişisi veya Y kişisi o takımın başarısız olmasını tek başına sağlayamaz.
Aynen öyle.
Yani şu var, şu takıma şu kişi girse o takım uçar ya da şu takıma şu kişi girse o takım çöker gibi yorumlar çok yanlış. Bir takımın başarısı her zaman o takımdaki 4 kişinin eşit şekilde aynı şartlar altında çalışmasıyla gelir. Onun haricinde o takımdan başarı gelmez. Şu anda da bu kadrodaki, bu takımdaki herkesin aynı özveriyi ve aynı disiplini göstereceğine ben inanıyorum. O yüzden başarı çok fazla sorun olmayacak bizim için yani. O yüzden gereksiz kıyaslamalara kimsenin girmesine gerek yok.
Aynen öyle. Yani bu takıma şu an aha.
X oyuncusu Y'den iyiymiş, kötüymüş falan. Yani gerek yok böyle şeylere. Herkes oyununu oynasın.
Yani herkes zaten bu zaten profesyonel bir oyun değil. Şansa odaklı olduğu için CSGO gibi değil. Dediğim gibi sadece çalışma, çalışma, çalışma. Bu kadar yani. Başka bunun bir yolu yok.
Azim çalışma mutluluk.
Aynen öyle yani. Bunun başka bir açıklaması yok. Yani şu an yani biz Swat 69'dayız. Bak öyle düşünün. Bizim takıma Paraboy da gelse, Old Boy da gelse, şu gelse, bu gelse, o çalışma olmadığı sürece hiçbir bok olmaz.
Ya biraz mantıklı düşünün, ona göre yorum yapın. Hani ne siz kırılın ne biz kırılalım. Sonuçta ben yine Asım'la arkadaşım, Yılan'la arkadaşım. Yani bu profesyonel bir ortam. Bunlar olabilecek şeyler. Zaten habersiz kimse çıkmadı. Herkes konuştu, yüzleşti, şöyle böyle. Herkes çıktı güzel bir şekilde. Herkes birbirine saygı duydu. Sizin de saygı duymanızı istiyorum. Güzel başarılara imza atacağımıza inanıyorum ben. Ki PMC'ye daha çok var. Çok çalışacağız. Utku'nun da emeğiyle. Yani aslında bizi tetikleyen şey Utku'nun o azmi.
Hepimizin emeğiyle.
Utku gerçekten çok istekli, azimli. Adam sadece hani maç izlemek için yayınların ara bile vermişti. Yanlış mı Utku? Bir şeyler öğrenmek için.
Doğruydu. Bayağı uzun bir araydı.
Hani kesinlikle şunu yapmayın. SWAT ve Blaze'i kıyaslamayın. Veya Coffin ve Daphne'yi, Coffin ve Rayz'i, Yılan ve Kör'ü asla karşılaştırmayın. Her şey çalışmada bitiyor. Hani zaten hiçbiriniz çocuk da değilsiniz. Hani anlayabiliyorsunuz. Size akıl vermek de benim haddim değil. Hani bu konuşma bile saçma aslında, şunu demem yani. Kıyaslamayın demem bile çok saçma. Böyle yani. Yani şöyle diyeyim. Ronaldo mesela çok kötü bir takımdaydı. Bir anda Real Madrid'de en başına oynamaya başlamadı. Adam çalıştı, çalıştı, çalıştı. Dünyanın en iyisi oldu. En büyük örneği bu yani. Çalışma abi. Başka hiçbir yolu yok bunun. Ne şansa ihtiyacın var ne şeye. Çalıştığın zaman şansa bile ihtiyacın yok. Akif çok konuşmaz böyle durumlarda. Ben biliyorum onu. Çünkü ben çıkarken de konuşmuyordu. Böyle muhabbetleri sevmiyor yani.
Akif'e adam ver vursun koysun adama.
O yüzden. Aynen Akif adamlar konuşsun.
Kanka adam diyeceklerimin hepsini sen konuştun ya.
Aynen. Coffin yine SWAT 69'da devam edecek arkadaşlar.
Başka bir şey.
Ya aslında veya yılan şeyin hiçbir problem falan yok yani. Olamadı zaten. Onlara yani artık bir geçsinler kanka. Yani.
Ya vazgeçmek değil, biraz da ben de çok sonradan öğrendim. Sponsorun benimle anlaşamadığı yönler varmış. O yüzdenmiş yani ben de çok geç öğrendim. Hani o yüzden fazla üstüne bastırmak istemiyorum bu konuyu. 69 dağılmadı arkadaşlar. Hala devam ediyor.
Evet chat, fazladan merak ettiğiniz, ekstra merak ettiğiniz bir şey var mı? Kaç sorunuzu daha yanıtlayabiliriz.
Ben de ona bakıyorum ya. Chat'te göz gezdiriyorum. Asım bir cevap vermedi ya. O da zaten hani bir farklı bir yaklaşımda olmadı. Hani sorun etmedi.
Bir dakika lan, çok hızlandı chat.
<laughs> PUBG'ye darbe yaptık ya, böyle bir şey olamaz. Ana kadro bu. Rayz, Daphne, Körcerrah, Tron.
Az kadromuz bu aynen.
Ben büyük ihtimal 3-5 gün siktim oynayamayacağım. Yayın da açamayacağım. Haberiniz olsun. Benim aparatım bozuldu. Onu sipariş etmem gerekiyor. Yani sadece sol kulaklığı duyabiliyorum şu an. Sağ yok. He, bizimkiler yarın siktimlere girecek ya. Koski benim IGL'i bırakmamı istemedi kesinlikle. O yüzden IGL benim tekrardan. Hiç istemedi.